Ender sen böyle mi çıktın evden? Oh, hakkını helal et bize Ender. Almadık yerden göke kadar helal olsun senden ya.
Buna versin. Güzel güzel göster. Başka? Tekrar acınızı paylaşın. Allah sabırlar versin.
Komşuluk ve kulluk haklarınızı helal eder misiniz? Tüm haklarınızı helal eder misiniz? Tüm haklarınızı helal eder misiniz? Benim gördüğüm, tanıdığım kadarıyla iyi insandı, iyi arkadaştı, iyi komşuydu. Herkese yardım eden, herkesin işine koşan, saygılı, hürmetli birisiydi. Allah cümlesini, cümlemizi rahmetine gark eylesin inşallah. Allahu Ekber!